Tamam, şimdi bakalım. Adjective. Evet, 5 tane daha sıfat vereceğim. Bunlar önemli. Tamam mı? Constructive mesela yapıcı. Bir kere constructive ile beraber kullanıldığını bilmen gereken ilk şey feedback kanka. Feedback. Geri dönüt. Tamam mı? Yapıcı geri dönüt veya yıkıcı geri dönüt olabiliyor. Feedback yani Türkçesi güzel, Türkçesi aslında geri dönüt de işte geri dönüş vermek falan. Feedback veriyorsun yani. Bunu böyle yapmışsın, dandik olmuş. Benim mesela videolara şey lazım mesela, feedback lazım. Yani şunu şunu şöyle yapmışsın, bok gibi olmuş. Ya da veya şunu şunu şöyle yapmışsın, çok güzel olmuş falan filan. Bana feedback lazım mesela şey videolarla alakalı. Onlara o şekilde diyor. Mesela diyorsun ki bok gibi olmuş, o destructive feedback oluyor. Öbür mesela diyorsun ki bu çok güzel olmuş, o constructive feedback oluyor, tamam. Olay o. Superb var. Superb mükemmel demek. Harika. Tamam. Desperate var. Bu L'ye alıp zarf falan da olabiliyor. Umutsuz, çaresiz demek. Unlikely muhtemel olmayan. Genelde arkadaşlar şunu görüp ondan sonra şey diyorlar. Aa, şöyle söyleyeyim sana, şey diyorlar. Nasıl söyleyeyim? Zarf diyorlar ama yok. Pek öyle değil. Current var. Current. Güncel, mevcut demek. Ben current'ın akım anlamında söylemiştim sana. Bak burada da farklı anlamında kullanıyorum. Önemli. Tamam mı? Böyle arada yapıyorum. İki anlamı falan varsa birini bir yerde birini bir yerde söylüyorum. Bak dinle. İlkine bakalım şimdi beraber. Ne demiş? She always gives constructive feedback that helps me improve. Gelişmeme yardımcı olan yapıcı eleştiri. Bak yapıcı eleştiri de diyebilirsin. Yapıcı eleştiri veriyor. Tamam. Diğerine bak. He gave a superb performance in the final scene. Çok mükemmel, harika bir performans sunmuş. Son sahnede, final scene'de. Tamam. Bu da böyle. Pembeyi sevdim ya. Pembeyle mi yazsam acaba artık? Bunu bir tık kalın mı yapsam? Pembe. İyi güzel ya. Tamam, pembeyle yazacağım biraz. In a desperate attempt to escape. Bak şu çok güzel. Bak bunu böyle bil. Desperate attempt to bir şey. Tamam mı? To now şey noun değil pardon. Tabii ki şurası verb. Değil mi? Yani orası infinitive oluyor daha doğrusu. Oraya öyle yazayım. Hadi. Bazı gramer takıntılı arkadaşlar şimdi çıldırıyor yani. Niye verb yazdın, orası infinitive falan filan carçurt. Kanka fark etmez, anla sen. In desperate attempt to artı verb diye de öğrenebilirsin. Sıkıntı yok. Yani çaresiz bir girişimle yapmaya çalışmış ve olmamış muhtemelen. He jumped into the river.
Şeye atlamış, river'a atlamış. Bu akıntı ne? Su akıyor ya, river. O işte ona gitmiş atlamış manyak herif. Neyse. It's highly unlikely. Bak bu şekilde kullanılıyor. Tamam mı? Çok çok şey unlikely yani muhtemelen olmayacak. %1 falan. That they'll arrive on time. Şu çok ihtimalsizmiş ki onlar zamanında varacaklarmış. Yani zamanında varmaları çok düşük ihtimalmiş. Onu diyor. Tamam mı? Bazı arkadaşlar böyle that görünce İngilizce'de ki'li falan çevirmeye çalışıyorlar ki bize Farsçadan gelen bir tane aslında zımbırtı. Bu zımbırtı yani Farsçadan geldiği için biraz şey Türkçenin sintaks yapısını falan bozuyor ama ya kolayınıza geliyorsa tabii yapıştır geç, acıma, boşver, ne olacak. Yani çok da gerçi çevirmene falan da gerek yok. Yani anlıyorsan okeydi yani. Anlaman önemli, geri kalanı çok tırıvırı. Neyse, son şeye bak mesela. The report analyzes the current economic situation. Ne demiş? Ucuz durum mu demiş? Ucuz durum dememiş değil mi? Ucuz dürüm dememiş. Bak buraya ekonomik değil. Yani ekonomik, hani ekonomik değil economical yazan arkadaşlar sıkıntı yaşıyor ondan sonra. Economical, bak economical ucuz demek. Ucuz, tamam mı? Ekonomik ise finans, hatta finansal demek ya. Financial, tamam mı? Ekonomik demek. Ekonomiyle alakalı. Alakalı. Tamam. Şu VTuber yaptığım keşke model biraz daha böyle ağzımı yüzümü takip etse. Böyle A, U falan yapıyorum, gözlerimi açıyorum, bir şeyler yapıyorum. Onları mesela görmüyorsun sen modelde ama neyse salla. The report analyzes, rapor ne yapıyormuş? Analyze ekonomi, bu şu anki mevcut güncel ekonomik durumu analiz ediyormuş. Tamam. Bu da bu. Tamam, hadi bak o zaman boom geldik. After reviewing the student's presentation, the teacher provided some ne sağlamış bakacağız. Ne sağlamış olabilir? After reviewing, review bu arada şey ya. Review şey demek. Kanka söyleyeyim sana, review neydi ya? Review edersin ya bir şey, puan verirsin. O da o demek. Review edersin yani. İncelersin ha, inceleme. Tamam. The student's presentation, öğrencilerin sunumunu inceledikten sonra the teacher provided some ne diyebilirsin? Feedback. Ya destructive feedback diyebilirsin ya constructive feedback diyebilirsin, değil mi? E buraya da constructive yazacaksın. İşte şıklarda ne var? Constructive feedback var. Unlikely feedback diye bir şey duydun mu? Desperate feedback, current feedback, superb feedback. Ya superb feedback yok ya. Alakası yok abi.
Öyle olmaz. Doğru cevap bir tek Denizli kalıyor. Tamam mı? To help improve future performance. Gelecekteki performanslarını geliştirmeleri için, geliştirmeye yardımcı olması için yapıcı eleştiri sağladı. Rather than just pointing out flaws, she offered helpful suggestion for growth. Önemli olan da bu aslında. Ya bir şey eleştiriyoruz falan ama sadece yanlış yaptığı şeyleri değil, doğru yaptığı şeyleri de eleştirmemiz gerekiyor. Onları da söylememiz gerekiyor. Öbür türlü doğru yaptığı şeyleri de değiştirebilir mesela bir sonraki performansta, değil mi? Öyle bir sıkıntı var. Sen sadece yanlış yaptığı şeyleri söylersen belki adam hani yanlış yaptığı şeyleri değiştirir ama iyi yaptığı şeyleri de değiştirebilir. Ondan sonra bok gibi bir şey olur. Güzel olmaz. Tamam. Bunlar önemli. Rather than just pointing out, göstermek, point out. Bak böyle kullanılıyor. Point out, tamam. Point out. Flaws, flaw, kusur. Kusur. She offered, teklif etti. Helpful suggestion. Suggestion da zaten neyden geliyor biliyorsun? Suggest'ten geliyor. Suggest. For growth. Growth da büyüme. Tamam. İyi, okey o zaman. Kendine çok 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 iyi bak. İyi çalışmalar.